Yani fikirlerimiz, düşüncelerimiz zaten çok farklı şeyler değil ve biz bir sonuç bildirisi olarak yayınlandı. Bu sonuç bildirisi oy birliğiyle kabul edildi ve orada zaten düşüncelerimiz net olarak ortada. Bizim e, Kırım Tatar halkının ve Kırım'ın geleceğiyle alakalı hassasiyetlerimiz çok nettir. Şeyde duruşumuz da çok nettir. Bizim hiç e, bu bildiri hiç kimsenin e, efendim muhatap almasına falan gerek yok. Yani bu bizim genel görüşlerimiz, ilke ve prensiplerimizdir. Biz kırk sene evvel bunu savunuyorduk, yirmi sene evvel bunu savunuyorduk. Şu anda da aynı şeyleri savunuyoruz. Farklı bir şey söylemiyoruz. Yani farklı davranış biçimi gösterenler kırk sene evvel yaptıklarını yapmıyorlar. Hadise bu. otuz sene evvel, yirmi sene evvel. Dolayısıyla biz onlara diyoruz ki bir halk olarak, vatandaş olarak, Kırım Tatar olarak diyoruz ki doğru şey budur. Yolumuz bu, istikametimiz bu, efendim e, prensiplerimiz bu. Yani biz yeniden milli harekete çerçeve çizmeyeceğiz. Çizenler ayrıyeten çizsinler. Ama bizim adımıza, meclisimiz adına çizmesinler. Çizeceklerse bu reddolunacak. Yani bu bir tabir vardır. Bu at e, bu şeyi taşımaz, atar üstünde.